Merhabalar, elimde böyle bir ahşap parçası var. Bu ahşap parçasını önce siyah akrilik boya ile boyayacağım. Bu bir astar olacak. Boyama işlemim bitti ve siyah boya kurudu. Şimdi kırmızı, beyaz ve yeşil renk kullanacağım. Bir peçeteyi top haline getirdim. Bununla çiçek yapacağım. Öbek öbek boyaları koyacağım birazdan. Evet. Beyazı aynı bu yöntemle de koyabiliriz. Yine uzatarak e, uzun taç yapraklı çiçekler de yapabiliriz. Ben uzatmayı tercih ettim. Dilediğimiz kadar çıkarabiliriz. Yoğunluğunu kendimiz belirliyoruz. Şu an için çiçekler yeterli görünüyor. Beyaz boyaya geçiyorum. Beyaz boyayı da kendimiz karar vereceğimiz şekilde yoğunluğunu yine kendimiz belirleyelim. Çiçekler üzerine, kırmızının üzerine beyazı uyguluyoruz. Ben üç çiçek yaptım ama ben yarım kompozisyon da seviyorum. Belki yarım bir çiçek de yapabilirim bir yere.
Ve yarım kompozisyon seven ben yarım bir çiçek yapmaya karar veriyorum. Ortaları da yine öbek öbek boya. Boyayı ne kadar çok koyarsak o kadar dolu dolu duracaktır. Çok gölgelemenin olduğu bir resim değil. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir resim. Şimdi yeşille dalları çıkarıyorum. Yapraklar. Yaprakları da beyazla ışık vereceğim. Evet, tahta parçasını bir tabloya dönüştürdük. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.